Geçtiğimiz günlerde yeniden dünyanın en yaşanılabilir şehri seçilen başkent Viyana'dan herkese merhaba. Şu an 23 ilçeden, bölgeden oluşan Viyana'nın 19. bölgesinde, ilçesindeyim. Bu ilçe yeşili olduğu kadar pahalı konutları, yüksek yaşam standartıyla da tanınan, genellikle Viyana elitlerinin oturduğu bir ilçe. Ancak bununla beraber iki özelliği daha var. Bu özelliklerden bir tanesi başkent Viyana'yı en iyi şekilde gören tepelerden biri. Viyana, Tuna Nehri kenarına kurulmuş bir şehir. Şurada Tuna Nehri'ni görüyorsunuz. Özellikle nehrin bir bölgesine yüksek bina yapma izni veriliyor. Diğer taraftaysa yatay mimari mümkün olduğu kadar korunmuş. Şehrin çeper ilçeleri ise daha ziyade burada 19. bölgede olduğu gibi oldukça yeşil. Dünyaca ünlü The Economist dergisinin Intelligence ünitesi her yıl dünyanın en yaşanılabilir şehrini 6 kritere göre değerlendiriliyor. Bu kriterler arasında eğitim, sağlık, çevre, kültür, altyapı ve istikrar yer alıyor. Viyana'da geçtiğimiz 2 sene olduğu gibi bu senede 3 sene üst üste dünyanın en yaşanılabilir şehri seçildi. Viyana hakikaten sahip olduğu değerlerle, parametrelerle bu özelliği de hak eden bir şehir. Son yıllarda dünyanın her yerinde hissettiğimiz pahalılıktan Viyana'da bir miktar payını almış ama yine sosyal devletin varlığını söyleyebiliriz. Görece fiyatlar oldukça yani hem turistler açısından hem yaşayan sakinler açısından kontrol altında tutulabilmiş. Dünyayı saran bu hayat pahalılığı ve enflasyona rağmen özellikle pandemi ve daha sonra da Rusya'nın Ukrayna'da başlattığı savaş sonrasında. Viyana bu 173 ölçülen şehir arasında birinci sırada, bir süre pandemi döneminde sıralamada gerilere düşmüştü ama pandemi öncesinde de birinci sıradaki yerini koruyordu. Ukrayna'nın başkenti Kiev 165. sırada, oldukça gerilerde maalesef. Benim de yaşadığım bir süredir daha az yaşamakla beraber İstanbul'la beraber yaşadığım şehir. Bana göre burada objektif olmaya gerek yok. Dünyanın en güzel şehri İstanbul'dur. İstanbul maalesef Kiev kadar olmasa da listede gerilerde. Yani bu 6 kritere göre. 484 metre yüksekliğindeki bu bulunduğum Kahlenberg tepesinin bir özelliği daha var. O da bizim Türk tarihi açısından ve dolayısıyla sadece Türk tarihi açısından değil, bu bölge tarihi açısından ve Avrupa tarihi açısından da önemli bir olayın yaşandığı bir yer. Osmanlı İmparatorluğu Merzifonlu Kara Mustafa Paşa komutasında 1683 yılında ikinci kez Viyana'yı kuşattığındaki biliyorsunuz 1529'daki ilk kuşatmayı Kanuni Sultan Süleyman gerçekleştirmişti. Kale düşmek üzereyken, Viyana düşmek üzereyken Lehistan Kralı Jan Sobieski 3 komutasındaki Lehistan ordusu ve diğer orduya dahil olan Birleşik Kuvvetler işte bu tepede birleşiyorlar ve Osmanlı ordusuna saldırıyorlar. Ondan sonrasını zaten tarih biliyoruz. Osmanlı ordusu bozguna uğruyor, kuşatma kalkıyor. Ama sadece bununla sınırlı kalmıyor. Bu bozgun sonrasında 16 yıl boyunca Osmanlı İmparatorluğu bir nevi Haçlılara karşı savaş veriyor. Venedik, Avusturya, Macaristan, daha sonradan tabii Macaristan'ın eklenmesiyle Avusturya, Macaristan, o zamanlar Avusturya ya da Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu diyelim. Rusya, Lehistan gibi devletlerle savaşıyor. Ve sonuç itibariyle 1699 senesinde Karlofça Anlaşması'yla Osmanlı tarihteki en büyük toprak kaybına uğruyor ve Osmanlı İmparatorluğu'nun gerileme dönemi başlıyor. Bu dönemde 1792'de Rusya ile yapılan Yaş Anlaşması'na kadar devam eden bir dönem, yaklaşık bir yüzyıl kadar ve bunun sonucunda da Osmanlı İmparatorluğu 1792'den sonra da artık dağılma dönemi başlamış oluyor. İşte bulunduğum bu bölgede Lehistan Kralı Jan Sobieski burada hem Almanca hem de Lehçe yani Polonyaca görüyorsunuz yazılmış. Burada toplandığını birliklerin ve daha sonradan Birleşik Ordu'ya komuta eden Jan Sobieski tarafından Osmanlı birliklerinin bozguna uğratıldığını ifade eden bir plaka. Bu plaka 12 Eylül 1683'te gerçekleşen burada toplanma ve savaşın 300. yıl anısına 12 Eylül 1983 yılında buraya çakılmış, bu kiliseye çakılmış. Bu kilisede 1683'teki kuşatmada zarar gören bir kilise 1629'da inşa ediyor ve 1683 kuşatmada zarar görüyor ve daha sonradan tekrar inşa ediliyor. Dolayısıyla bu 19. bölgenin ve buradaki Kahlenberg'in Türk tarihi açısından da böyle spesifik bir önemi var. Viyana hakikaten bugün dünyanın en yaşanılabilir şehri olma özelliğini sonuna kadar hak etmesiyle beraber tarih ve kültür severlerin de mutlaka görmesi gereken imkanı olan tabii gezginlerin mutlaka görmesi gereken bir şehir. Ben dünyanın en yaşanılabilir şehri seçilen Avusturya'nın başkenti, Türk tarihi açısından da oldukça öneme sahip olan Viyana'dan, Viyana'nın 19. ilçesi ya da bölgesi de bulunan Kahlenberg'den herkese güzel bir gün diliyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın.